İnne الَّذ۪ينَ آمَنُوا وَالَّذ۪ينَ هَادُوا وَالنَّصَارَى وَالصَّابِئِينَ مَنْ آمَنَ بِاللّٰهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ وَعَمِلَ صَالِحًا فَلَهُمْ أَجْرُهُمْ عِنْدَ رَبِّهِمْ وَلَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Bakara Suresi altmış ikinci ayet.
Bismillahirrahmanirrahim. Evet, bu dersimizde Bakara suresi altmış ikinci ayetin tefsirine geçiyoruz. Allahu Teala şöyle buyuruyor mealen. Şüphesiz iman edenler, yani Yahudilerden, Hristiyanlardan ve Sabiilerden Allah'a ve ahiret gününe hakkıyla inanıp salih amel işleyenler için Rableri katında mükafatlar vardır. Onlar için herhangi bir korku yoktur. Onlar üzüntü çekmeyeceklerdir. Ayette kafirlerle aynı grupta sıralanışından anlaşıldığı üzere iman edenlerden maksat kalpleri yalanladığı halde dilleriyle iman ettik diyen münafıklardır. Onlara münafık değil de iman edenler denilmesi zahiri imanın iman diye isimlendirilse bile sahiplerine asla bir fayda vermeyeceğini, onları kesinlikle küfür çukurundan kurtaramayacağını göstermek içindir. Yahudilere girenler veya Yahudi olanlar demek olan Yehud kelimesi tevbe etti manasına gelen had fiilinden türeme Arapça bir isimdir. Buzağıya ibadet etmekten tevbe ettikleri ve tevbeleri korkunç bir günahtan günahtan olduğu için özellikle bu ismi almışlardır. Ya da Yahud kelimesi Yakup Aleyhisselam'ın büyük oğlunun ismi olan Yahuda'nın Arapçalaşmış şeklidir. Yahudiler onun ismiyle isimlendirilmişlerdir. Diğer bir görüşe göre ise onlara Yahudi denilmesi şundandır. Onlar kendilerine bir nebi veya peygamber geldiğinde onu krallarına gösterir ve öldürürlerdi. İsa Aleyhisselam'a yardım ettikleri veya Nasra isimli bir köyde İsa Aleyhisselam ile beraber bulundukları için Hristiyanlara Nasara denmiştir. Veyahut İsa'nın geldiği Nasra denilen bir köyde onu tasdik ettikleri için bu ismi almışlardır. Evet. Hristiyanlara da Nasara dendiği gibi diyor. Sabi'in dinden çıktı manasına türetilmiştir. Bunlar Hristiyanlık ve Yahudilikten çıkarak yıldızlara ve meleklere ibadet etmeye başlayan bir topluluktur. Her ne kadar Zebur'u okuyorlarsa da putperestler gibi olduklarından kestikleri yenmez, kadınları ile evlenilmez. Bunların diyor kestikleri hayvan eti yenmez, putperestler gibi olduklarından onlarla evlilik yapılmaz. Bedevinin birisi peygamberimize onlara Sabi denilmesinin sebebini sormuş ve şu cevabı almıştır. Zira onlar kendilerine bir Resul veya Nebi geldiğinde onu alır, büyük bir kazana kor ve kaynatırlar, dağılıp dökülene kadar başına kızgın su dökerlerdi. Ravzatül Ulema'da böyle anlatılmaktadır. Kafirlerden Allah'a ve bütün peygamberlere indirilenlere yeniden diriltileceğimiz güne, mebde ve maade layıkı veçile halis bir imanla iman edip gerçekten İslam milletine girenlere ve Allah'ın razı olduğu işleri yapanlara yaptıklarına karşılık ecirleri Rablerinin katındadır. O Rab onların işlerinin maliki, onun layık oldukları makama erdirendir. O kimselere haber ver ki eğer iman edip salih ameller işlerlerse daha önce yaptıklarından ve atalarının günahlarından dolayı hesaba çekilmeyecekler. İşledikleri sevaplar da eksiltilmeyecektir. Kafirlerin azaptan korktuğu o gün onlar korkmayacaklardır. Yine ömürlerini zayi edenlerin, güzel amelleri kaçıranların üzüldüğü o gün tavsif edilen kimseler üzülmeyeceklerdir. Bu beyanlardan maksat özetle ihlasla iman edip salih amel işleyenlerin devamlı olarak korku ve üzüntüden emin oldukları ve cennete gireceklerini bildirmektedir. Bil ki hak din olan İslam'ın güzelliği bütün gönüllerde mevcuttur. Ondan yüz çevirenler ancak beşeri afetlere yenilenler ve başkalarını taklit edenlerdir. Zira dünyaya gelen her çocuk yaratılışında selim bir fıtrata İslam'ı kabule hazır olarak doğar. Şayet bu çocuk asli fıtratı üzerine bırakılırsa İslam'a sarılmaya devam eder. Ondan hiç ayrılmaz. Nitekim Peygamber Efendimiz her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Sonra ana ve babası Yahudi, Hristiyan ve Mecusi yapar buyurmuşlardır. <clears throat> Şerhül Meşarik adlı eserinde İbnül Melik, Melek, Selim fıtrattan murat Allah'ın ben sizin Rabbiniz değil miyim sorusuna ruhların evet diye cevaplamalarıdır demiştir. Bu hadisle Hızır Aleyhisselam'ın öldürdüğü çocuk tabiatı itibariyle kafirdir hadisi arasında bir çelişki yoktur.
Evet, Hızır Aleyhisselam'ın öldürdüğü çocuk tabiatı itibariyle kafirdir. Bu hadiste bir çelişki var mıdır arasında diye bakılırsa hayır, bir çelişki yoktur. Bu konunun gerçeği şudur. Allah Teala Adem'in belinden zürriyetini çıkardığında onlara ben sizin Rabbiniz değil miyim buyurmuştu. Hak Teala'yı gözleriyle müşahede ettiklerinden ruhların tümü o anda iman etmiştir. Ne var ki daha önce iman etmemiş olanların imanları fayda vermemiştir. O sait ve şaki olanlar birbirlerinden ayrılmamıştı. Anne karnına inince cehennemlikler ve cennetlikler ayrılır. Çünkü yazıcı melek ikrar alemine değil Allah'ın ilminde olana bakarak yazar. Bu ilim cennetlik ve cehennemlik veya bunun dışındaki mümkünat olaylarıdır. İnsanlar doğduklarında selim fıtrat üzere yani bela, tasdik fıtratı üzerine doğarlar. Burada dört makam vardır. bir. Batn-ı manevi olan Allah'ın ilmi makamı. Sufi istilahında bu makama Batnül Ümm ve Ümmül Kitap denilir. iki. Bela makamı. Buna manevi doğum denilir. üç. Suri yani şekli olan Batn-ı Ümm, ana karnı. dört. Suri doğum makamı. Manevi doğumun sureti sayılır. Bela makamından ayırt edilmediği gibi bu makamda cennetlik ve cehennemlik olanlar ayırt edilemez. Allah'ın ilmi makamı olan Batn-ı Suri makamına gelince burada cennetlik ve cehennemlikler birbirinden ayrılmıştır. Bu bilgiler ışığında şu hadisler daha iyi anlaşılacaktır. Hadis-i şerif. Sait olan annesinin karnında da saittir. Şaki olan annesinin karnında da şakidir. Yine başka bir hadis. Sait olan bazen şaki olur, şaki olan da bazen sait olur. Her doğan İslam fıtratı üzerine doğar. Evet. Bu hususta Fütühat derslerimizde Muhyiddin İbn Arabi Hazretlerinin izahatı doğrultusunda çok detaylı, geniş izahat yapılmıştı. Yani saitlik ve şakilik, yani cennet ehli ve cehennem ehlinin olmasıyla alakalı. Dileyen kardeşlerimiz Fütühat sohbetlerinden o ilgili kısımları da bulup oralardan da dinleyebilirler. Bu güzel sözlerin toplayıcısı fakir diyor ki, Şeyhim Allame Atpazarı, Allah ona selamet versin, El Lahiatül Berkiyat isimli kitabında şöyle diyor.
Tahkik ehli meşrebince benim de aklıma batn-ı ümden maksadın zat-ı ahadi mutlak gaybın batını olduğu düşüncesi geldi. Yani cennetlik kimse mutlak gaybın batınında ezeli, mutlak şehadetin zahirinde ebedi olarak cennetliktir. Bu iki makamın hiçbirine asla şekavet karışmamıştır. Cehennemlik olan mutlak gaybın batınında ezeli, mutlak şehadetin zahirinde de ebedi olarak cehennemlik olup bu iki alemin hiçbirinde ona saadet karışmamıştır. Şu kadar var ki saadet ve şekavet, yani cennetlik ve cehennemlik olma durumu birbirine ancak berzah denilen iki alemin birleştiği makamda karışır. Böylece zat itibarıyla sait olan arızi olarak şaki olabilir. Aynı şekilde zat itibarıyla şaki olan da arızi olarak, sonra arızi, sonradan ilişen, arızi olarak sait olabilir. Ne var ki hüküm arızi konuma göre değil, zati konuma göre verilir. Zati hüküm arızi hükme galip gelir. Arızi şekavetle şaki olanın ömrü başlangıçta olduğu gibi zati saadetle son bulur. Arızi şekavet yok olur ve o kimse cennetlikler arasına girer. Arızi saadetle sait olan kimsenin ömrü ise zati şekavetle son bulur. O kişinin arızi saitliği yok olur ve ebedi olarak cehennemlikler zümresine girer. Bu karışıklıklar ve arıziler berzah alemine aittir. Değişiklik arızi durumlarda olup zati durumlarda değildir. Hüküm zati duruma göre verilir. Peygamberimiz berzah aleminin bu değişikliğine sait olan bazen şaki olur hadisiyle işaret buyurmuştur. Şeyhimin sözleri burada sona erdi. Şu izahatı da yapalım inşallah. Yine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bu hususla alakalı bir hadisi şeriflerinde de geçmektedir ki şöyle ifade ediyor, izah ediliyor. Ee, siz aranızda bir şahsa bakarsınız, onu cehennem ehli zannedersiniz. Halbuki Allah katında o cennet ehlidir. Ömrü boyunca cehennem ehlinin amelleriyle iştigal eder. Sonra kader gelir, onu kaderi öne geçer ve o ömrünün son zamanlarına doğru cennet ehlinin amelleriyle iştigal eder ve o hal üzere ölerek cennetlik olur. Yine siz dışarıdan bakışla baktığınızda bazı insanlara e, cennet ehli dersiniz.
Yaptığı amellere bakarak diyor yani gördüğünüzde bu cennet ehlidir herhalde dersiniz. Halbuki Allah katında o cehennem ehli olarak takdir edilmiştir. Bu kişi ömrü hayatı boyunca cennet ehlinin yaptığı amellerle iştigal eder. Sonra kaderi gelir, öne geçer. Ömrünün son zamanlarında cehennem ehlinin yaptığı amelleri işlemeye başlar ve o hal üzere ölür. Ve o hal üzere ölüp cehennem ehli olur buyuruyor. İşte burada e, anlatılan mevzu da bu. E, berzah denilen yerde işte bu dünya oluyor. Dünya berzah. Ahirette her şey belli. Allah katında yazılmıştı. E, e, ruhlar aleminde. E sonra berzaha geldik. Bu dünya bir nevi berzahtır. Ara yerdir yani. Sonra da ne yapacağız? Ahiret hayatına geçeceğiz. Ölümü tadışla birlikte. İşte bu berzahta bu işler karışıktır diyor. Kimin sait, kimin şaki olduğunu e, tam olarak anlayamazsın. Tabii Allah'ın veli kulları, Allah'ın bildirdiği kullar bunları bilir. Ama onun ötesinde insanlar geneli itibarıyla ne başkası hakkında ne kendisi hakkında ne olduğunu bilemez. Allah hakkında ne takdir etmiş? Saitlik mi, şakilik mi? Bunu bilemeyiz. Allah saitlerden yazsın cümlemizi. Kalpleri iman nuruna açılanlar Allah'a taklit, adet ve atalarının ve çevrenin etkisiyle şeklen değil gerçekten iman ederler. Onlara benlik hicaplarından korku yoktur. Vahdet nuruna ve arzusuna ulaştıklarından ikilik üzüntüsü çekmeyeceklerdir. Dedi. altmış ikinci ayet burada tamam oldu.